Y gezegeninden herkese merhabalar. Daha önceden T Y T ve M S Ü kimya için beraber deneme çözüm yapıyorduk arkadaşım. Bu da dördüncü denememiz olacak. Haydi gelin bakalım hemen hız kesmeden birinci sorumuzla dersimize başlayalım. Şimdi öncelikle daha önceden çıkmış soruları incelediyseniz böyle bir soru geldi arkadaşım. Şişenin üzerinde iki tane güvenlik uyarı işareti verilmiş. Bu güvenlik uyarı işaretlerinin anlamlarını sordukları bir soruyla karşı karşıyayız. Tamamen kolay bir soru ve bilenin yapabileceği bir soru. Hocam şu işaret neydi? Yanıcının tersi yakıcı maddeye aitti. Hocam yanıcı ile yakıcı çok karışıyor dediğini duyar gibiyim. Yanıcı maddede sadece ateş işareti varken yakıcı madde oksijenin sembolünden aklına gelsin. Oksijenin O'sunun üzerinde bir ateş işareti var. Farkındaysan oksijen nedir? Yakıcı bir maddedir. O yüzden de oradan çağrışım yapabilirsiniz. Böylelikle o zaman yanıcı değil yakıcı madde olduğunu yakaladık arkadaşım. Şurada ise bir el görüyorum, bir zemin görüyorum ve üzerine deney tüpünden bir şeyler dökülmüş. Yani ne anlıyorum burada? Aşındırıcı olduğunu mu anlıyorum? Aynen öyle. Zaten hocam o zaman yakıcı ve aşındırıcı tek bir seçenekte var. O da C seçeneği olarak karşımıza geldi. Çok çok basit bir soruydu. Herkesin yapabileceği seviyede bir soruydu kendisi. Geldim ikinci soruma. X, Y, Z ve Q element atomlarına ait nötron sayısı ve proton sayısı grafiğini vermişler. İzotop, izoton ve izobar kavramlarından hangileri olduğunu bulmamızı istemişler. Bir kere önce şunu hatırlayın. İzotop deyince neye aynı olacaktı? Proton sayısı aynı olacaktı. İzoton deyince neyden aklımıza gelecekti? Nötron sayısı aynı olan elementlerdi. İzobar deyince de kütle numarası aynı olan elementlerdi. Lütfen ama şu detayı atlamayın. Mesela izotopta proton sayıları aynıysa diğer taneciklerin sayıları muhakkak ne olacak arkadaşım? Farklı olacak. Ya da izotonda nötron sayıları aynıysa o zaman proton sayısı muhakkak ne olacak? Farklı olacak. O zaman gelin grafiği bir güzel bir yerleştirelim. Şimdi X'in nötronu ne? A artı iki. Hemen şuraya nötronunu yazıyorum. A artı iki. Protonu neymiş? A'ymış. Hocam A ile A artı iki yani protonla nötronu toplarsam da en üstteki kütle numarasını bulurum. O da iki A artı iki şeklinde geldi. Y'yi yazalım hemen. Y'nin nötronu A artı birmiş. Protonu ise o da A artı birmiş. Hocam bunları topladım. iki A artı iki yaptı. Hemen Z'yi yazıyorum. Z ile Y zaten aynı proton sayısına sahip. Farklı nötronlara sahip. Yani Y ve Z'nin bir kere izotop olduğunu direkt ne yapmam lazım? Yakalamam lazım. Ama yine de uzun uzun yazacağım sizin için. Z A artı bir şeklinde geldi. Nötronu da neymiş? A'ymış. O zaman topladığım iki A artı bir şeklinde kütlesini buldum. En sona kim kaldı arkadaşım? Q kaldı. Q'nun protonu A artı ikiymiş. Nötronu ise A artı birmiş. Topladım iki A artı üç şeklinde Kütle numarasını ne yapmış olduk? Bulmuş olduk. Bunlardan hangilerinin nötronu aynı? Hemen bakıyorum. Y ve Q'nun nötronu ne geldi? Aynı geldi. O zaman bunlar izotondur diyorum. İzobarda neye aynı olacaktı? Kütle numarası aynı olacaktı. X ve Y'ye gittim. Kütle numaraları iki A artı ikiden aynı geldi. Proton ve nötronları da farklı geldi mi? Geldi. Yani cevabım yine C seçeneği gelmiş oldu. Geldiğim üçüncü soruya. Aşağıda verilen zayıf etkileşimlerden hangisi Van der Waals kuvvetlerinden biri değildir diye sormuşlar. Hatırlayın, zayıf etkileşimleri Van der Waals ve hidrojen bağı olmak üzere ikiye ayırıyorduk. Hocam Van der Waals bağlarının içerisinde dipol dipol vardı, iyon dipol vardı, London kuvvetleri vardı, dipol indüklenmiş dipol etkileşimi vardı ama hidrojen bağı Van der Waals'ın arasında değildi. Onlar zayıf etkileşimlerin en güçlüsüydü hatta, değil mi? Yani Van der Waals kuvvetlerinden biri değil, tamamen yine bir bilgi sorusu. Bilen için de çok kolay bir şekilde cevaplanabilecek bir soruydu. Geldim dördüncü soruma. Buharlaşma olayıyla ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır diye sormuşlar. Hocam neye buharlaşma denir? Şöyle bir bize hatırlatır mısınız derseniz sıvıdan gaza geçme olayına buharlaşma denirdi. Hatırlayın, buharlaşma her sıcaklıkta gerçekleşirdi. O yüzden diyoruz ki A seçeneği doğru verilmiş mi? Verilmiş. Hocam sıvının sadece yüzeyinde mi gerçekleşiyordu buharlaşma? Aynen öyle arkadaşım. Buharlaşma sıvının yüzeyinde gerçekleşirken kaynama sıvının her noktasında gerçekleşiyordu. O yüzden sıvının sadece yüzeyinde gerçekleşir bilgisi de doğru. Hocam sıvının yüzey alanı ile ters orantılıdır diyor. Siz bir sıvının yüzey alanını ne kadar arttırırsanız buharlaşma o kadar artar arkadaşım. Ters orantılı değil yani. Hatta biz ne yapıyoruz? Çamaşırları asarken gererek asıyoruz değil mi? Yani böylelikle yüzey alanını arttırmış oluyoruz. Çamaşırlar daha hızlı kuruyor. Neden daha hızlı kuruyor? Çünkü buharlaşmayı hızlandırmış oluyoruz. Yani yüzey alanı arttıkça buharlaşma hızı, buharlaşma olayı artar. Ters orantılı değildir, doğru orantılıdır. Aynı şekilde sıcaklık arttıkça buharlaşma hızı yine ne olur arkadaşım? Artar. En basitinden saçlarımızı saç kurutma makinesiyle kurutuyoruz ve sıcakta kurutuyoruz. Neden böyle? Tabii ki o sıcaklığın etkisiyle buharlaşmayı hızlandırabilmek için arkadaşım. O yüzden bu da doğru. Hocam sıvı içerisinde buharlaşmada kabarcıklar oluşmaz. Doğru. Kaynamada ise kabarcıklar oluşur. Fokur fokur kaynama olayı ne yapar? Gerçekleşir. O zaman diyorum ki cevabım ne geldi? D seçeneği gelmiş oldu. Bence yine çok basit bir soruydu arkadaşım. Yani ilk dört soru kesinlikle herkesin yapabileceği düzeyde bir soruydu bana kalırsa. Geldim beşinci soruma. beşinci soruda bir katlı oran sorusu görüyorum. Belki bunu eşit ağırlıkçılar ya da sözelciler yapamayabilirler. Çünkü katlı oranlar genellikle zorlanılan bir konu. Hemen ama bakalım. Hocam X ve Y elementlerinden oluşan iki farklı bileşiğe ait kütle değerlerini vermişler. Birinci bileşikteki X'in ikinci bileşikteki X'e katlı oranını soruyorlar. Ben genellikle öğrencilerime katlı oran sorusu çözdürürken muhakkak tablo çizdiriyorum. X ve Y elementlerinden oluşuyor. Formülün F'si dedim.
Birinci bileşik dedim, ikinci bileşik dedim. Şimdi birinci bileşiğe gittim. Grafiği kestim arkadaşım. Şu iki virgül bir grammış. Y ise sıfır virgül dokuz grammış. Hemen birinci bileşikteki X ve Y elementlerinin kütlelerini yazdım. Hocam ikinci bileşiğe gidiyorum. Y bir virgül altı gram, tamam. Hocam X ise dört virgül iki gram. Bunu biliyorum. Katlı oranı bulacağım. X'lerin katlı oranını bulacağım. Hocam X'ler arasındaki katlı oranı bulmak istiyorsam o zaman kime eşitlemeliyim? Y'leri eşitlemeliyim mantıken. Ama sıfır virgül dokuz ile bir virgül altı çok böyle kolaylıkla eşitlenebilecek bir durumda değil farkındaysan. O yüzden gel X'leri eşitleyelim. Y'ler arasındaki katlı oranı bulalım. Sonra X arasındaki katlı oranı bulabilmek için çarpmaya göre tersini alalım diyeceğim sana. O yüzden diyorum ki önce X'leri eşitliyorum. iki nokta biri iki ile genişletirseniz ne olur burası? dört nokta iki olur. Böylelikle X'ler eşitlenmiş olur. iki ile genişlettiğim için Y'nin sıfır nokta dokuzu iki ile çarptım. Y'nin kütlesi ne oldu? bir virgül sekiz gram geldi arkadaşım. E, ikinci bileşikte de bir virgül altı gramda. Artık neyi biliyorum? Y'ler arasındaki katlı oranı biliyorum. Yani bir virgül sekizi bir virgül altıya oranlayacağım. Yani aslında on sekiz bölü on altı. Her iki tarafını ikiye bölelim. dokuz geldi, ikiye böldüm, sekiz geldi. Şimdi dokuz bölü sekiz Y'ler arasındaki katlı oran değil mi arkadaşım? Ama bana X'ler arasındaki katlı oranı soruyordu. Hocam çarpmaya göre tersini aldım. Yani hemen ters çevirdim. sekiz bölü dokuz şeklinde Adana gelmiş oldu. Olur da bu bilgiyi bilmeyen bir arkadaş varsa aranızda hemen hatırlatıyorum. Eğer şayet X'ler arasındaki katlı oranı A bölü B olarak bulursanız Y'ler arasındaki katlı oran B bölü A şeklinde gelmek zorunda arkadaşım. Çünkü bu katlı oran değerlerinin çarpımı her zaman bire eşittir. Bu yüzden aslında böyle bir oran var arasında. Sıfır nokta dokuzu bir virgül altıya eşitlemeye ben üşendim açıkçası. O yüzden X'leri eşitlemek daha kolayıma geldi. Hemen X'leri eşitleyip Y'ler arasındaki katlı oranı bulduktan sonra bunun tersini aldım ve böylelikle X arasındaki katlı oranı bulmuş oldum. Evet, geldim bir diğer soruma. K C L O üç katısının ısıtılarak ayrıştığını görüyorum. Yani bir analiz tepkimesi görüyorum değil mi? Analiz tepkimesi sonucunda bu katı K C L katısı ve oksijen gazı olmak üzere iki şekilde parçalanmış. yirmi dört virgül dört gram K C L O üç katısının tamamen ayrışması sonucu oluşan oksijen gazının normal şartlar altında kaç litre hacim kapladığını bize sormuşlar. Önce şunu hatırlatmak istiyorum. bir mol oksijen gazı açığa çıksaydı normal şartlar altında her zaman yirmi iki virgül dört litre ne yapardı arkadaşım? Hacim kaplardı. O zaman ben oksijen gazının kaç litre hacim kaplayacağını bulabilmek istiyorsam oksijenin neyini bulmalıyım? Molünü bulmalıyım. Bunun molünü bulabilmek için, yani oksijenin molünü bulabilmek için bana verilen K C L O üç katısının molünden yararlanacağım. O yüzden şuradaki yirmi dört virgül dört gramı hemen ne yapmalıyım? Mole çevirmeliyim. Arkadaşım aşağıda sana mol kütlesini vermiş. bir mol K C L O üçün yüz yirmi iki gram olduğunu söylüyor. O zaman sana soruyorum. yirmi dört virgül Gram kaç moldür arkadaşım? İki katını alsam iki yüz kırk dört yapar, bir virgül kaydırdım. O yüzden sıfır virgül iki mol olduğunu ne yaptım? Buldum. Elimde sıfır virgül iki mol ne var arkadaşım? K C L O üç varmış. Ben sıfır virgül iki molünü ayrıştırıyormuşum. Aman dikkat. Şimdi hocam peki bana ne lazımdı? Oksijenin molü lazımdı. Hatırla, şurayı arıyorum. Yani ne kadar oksijen açığa çıkacak onu arıyorum. Bunu bulabilmem için bunun molünden ne yapacaktım? Yararlanacaktım. Hemen geldim. Baş katsayılar çok önemli. bir mol K C L O üçe karşılık ne kadar arkadaşım oksijen açığa çıkıyor? üç bölü iki mol açığa çıkıyormuş. Aa, o zaman hocam bir mol tepkimeye girerse üç bölü iki mol oksijen açığa çıktığına göre sıfır virgül iki mol tepkimeye girdiğinde ne kadar oksijen açığa çıkar diyorum. Hemen sıfır virgül iki ile burayı çarptım. Burası ne geldi? sıfır virgül üç mol O iki geldi. E arkadaşım böylelikle o zaman ben sıfır virgül üç mol O ikinin normal şartlar altında kaç litre hacim kaplayacağını pat diye ne yaparım? Bulurum. E hocam üç ile çarpsaydım ben burayı altmış yedi virgül iki yapardı. Bir virgül kaydırdım, altı virgül yetmiş iki şeklinde ne yapmış oldu? Gelmiş oldu. Bu kadar. Yani aslında baş katsayılardan yararlanarak çözmeniz gereken bir soru. Unutmayın, kimyasal tepkimelerde, hesaplamalarda her zaman katsayılardan yararlanacaksınız ve size verilen gramları muhakkak mole çevirin arkadaşım. En büyük taktik bu olacaktır senin için. Eğer bu soruda çözerken zorlandıysan muhakkak kimyasal hesaplamalar videomu ve aynı şekilde mol kavramı videomu izlemeni şiddetle tavsiye ediyorum. Geldim yedinci soruma. Ne vermişler? üç tane kap var. İçlerine demir, bakır ve alüminyum metallerinin atıldığını söylüyor. Açığa çıkan gazlar hangisinde doğru verilmiştir diye de bize sormuşlar. Şimdi bir kere öncelikle buradaki metalleri senin tanıyor olman lazım. Hocam demir nasıl bir metal dersen aktif bir metal arkadaşım. Hemen buraya aktif metal olduğunu yazdım. Hocam ben bakırın nasıl bir metal olduğunu biliyor muyum? Bilmek zorundayım. Evet biliyorum. Yarı soy bir metal ve son olarak alüminyumun da hocam ben amfoter bir metal olduğunu biliyorum. Eğer şayet bunu bilmiyorsan ve bu soruyu çözemediysen muhakkak kanalda yer alan asit bazlar videosunu, T Y T kampının içerisinde yer alan asit bazlar videosunu izlemen gerekiyor sınava girmeden önce. Bunu da söylemiş olayım. Şimdi geldim tekrar soruya. Metallerin ne olduğuna karar verdim. Hocam aktif metaller ne yapardı? Asitlerle tepkimeye girerdi ve hidrojen gazı açığa çıkartırdı. O yüzden diyorum ki bu bilgiyi bilen bir öğrenci çok çok rahat bu soruyu ne yapar? Çözer. Hocam buna geldim. Bakır yarı soy bir metal. Yarı soy metaller oksijenli asitlerle tepkimeye girerdi. Bakıyorum H N O üçte oksijen var mı hocam? Var. Ve açığa çıkarttıkları gazın türü asla ve asla yarı soy metallerin hidrojen gazı olamazdı. H N O üçte tepkimeye girdiği için N O ya da N O iki gazı olması lazım. Derişik dediği sürece N O iki gazıdır arkadaşım, unutma. Seyreltik deseydi N O'ya giderdim ama N O olmadı.
Hocam onun dışında alüminyum nasıl bir metal? Amfoter bir metal. Amfoter metaller ise kuvvetli bazlarla hocam tepkimeye girer miydi? Girerdi. Sodyum hidroksitle tepkimesi sonucunda ne gazı açığa çıkartır hocam dersen hidrojen gazı açığa çıkartırdı arkadaşım. Böylelikle ne geldi cevabım? Denizli gelmiş oldu. Anlaştık mı? Mesela burada ayrıca ikinci kapta H N O üç değil de H iki S O dört verseydim, yani derişik H iki S O dört verseydim, yarı soy metaller yine oksijenli asit olduğu için tepkimeye girer miydi hocam? Girerdi. Bu sefer ama H N O üç ile tepkimeye girmediği için N O ya da N O iki gazı açığa çıkmazdı. Bu sefer S O iki gazı açığa çıkardı. Bu bilgiyi de ekstradan ben size vermiş olayım, tamam mı? Yani muhakkak bu detayı atlamayın. Yarı soy metallerin H iki gazı çıkarma gibi bir durumu söz konusu dahi olamaz arkadaşım. Bunu da söylemiş olalım. Evet arkadaşım, bir deneme çözümünün daha sonuna geldik. Lütfen kaç net yaptığını aşağıya muhakkak yazmayı unutma ve yeni bir kanal olduğum için kanala destek olmanı bekliyorum. Abone değilsen muhakkak abone ol lütfen. Kendine çok iyi bak. Başarılar. Hoşça kal.